Dostlar selam. Bu videomuzda fren pedalına bastığımızda gelen rahatsız edici ıslık sesinin neden oluştuğunu ve nasıl kurtulacağımızı inceleyeceğiz. Frene basınca gelen bu ıslık sesinin birkaç temel sebebi vardır. Balatanın bitmesi, disk ve balata arasına giren toz taneleri, disk kenarında oluşan fatura, disk ve balata uyuşmazlığı. İşlemlerimizi yaparken hepsinden tek tek bahsedeceğim. Bu esnada masada görmüş olduğunuz ve kolayca erişebileceğiniz anahtarları kullanacağım. Burada sizin sağlığınız için en önemli malzemelerden birisi maske. Balatalara işlem yaparken yapışkan olan balata tozunu solumamak için gereklidir. Geriye kalanlar ise sökme takma için birkaç anahtar, yağlayıcılar, temizleyici, zımpara ve koruyucu gözlük. Haydi işe koyulalım. Arabamızı kaldırmadan önce kaymasını engellemek için arka lastiğin önüne ve arkasına takoz koymak ve el frenini çekmek ekstra bir emniyet sağlar. Bundan sonrasında bijonlarımızı gevşetmemiz gerekir. Çünkü arabayı kaldırdıktan sonra bijonlar gevşemeyecek, sadece tekerlek dönecektir. Arabayı genel olarak burada bulunan marşpiyel çizgisinden, lift takozundan veya burada kalınca belli olan arabanın şasisinden kaldırırız. Arabamızı kaldırıp tekerleğini yerden kestikten sonra sehpa ile şasiden desteklemek arabanın düşmemesi açısından ekstra bir emniyet olacaktır. Arabayı sehpaya oturttuktan sonra kirkoyu biraz daha kaldırıp eski yerine tekrar temas ettirip bırakabilirsiniz. Bu da size yine ekstradan bir emniyet sağlar. Şimdi gevşettiğimiz bijonlarımızı söküp lastiğimizi çıkartıyoruz. Tekerleği söktükten sonra arabanın altına koymak, araba düşerse altında boşluk kalmasını sağlaması açısından yine fazladan bir emniyet olacaktır. Bu gördüğünüz parça aracın fren diskidir. Siz frene bastığınızda buradaki balatalar diski sıkıştırarak bir sürtünme kuvveti oluşturur ve aracınızın durmasını sağlar. Aracınızın hareket enerjisi buradaki sürtünme nedeniyle ısı enerjisine dönüşmüş olur. Balatalar ve disk bu sürtünme sonucunda aşınmaya uğrar. Balatanın malzemesi diskin malzemesinden daha yumuşak olduğu için balatalarınız diskten daha önce aşınır ve biter. Gördüğünüz gibi eriyip biten yer balatanın bu yumuşak kısmıdır. Balata bittikten sonra bu yumuşak yapıyı tutan sadece balatanın demiri kalır. Balata bu kıvamlara geldiğinde demir demire sürtme sesini rahatlıkla duyabilirsiniz. En yakın zamanda balatanızı değiştirmeniz gerekiyor demektir. Bazı balatalarda bu şekilde ekstra bir sac bulunur. Balata bitmeye yaklaştığında bu sac diske sürterek o ıslık sesini çıkartır ve sürücüyü uyarmış olur. Bu tip sensörlü balatalarda ise balata bittiğinde bu sensör kısmı diske sürtünerek erir. İçinde bulunan kablolara kadar eridiğinde içerideki kablo bağlantısını tetikler ve araç bilgisayarı sürücüyü balatayı değiştirmesi konusunda uyarır. Diskinizin üzerinde parmağınızı gezdirerek diskinizin sağlığı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu şekilde baktığınızda eğer çok fazla dalgalanma varsa diskinizin sağlığı yerinde değil demektir. Eğer diskinizin kalınlığı uygunsa disk yüzeyi tornalama yapılarak yeni bir yüzey elde edilebilir. Aksi takdirde yeni bir disk almanız gerekir.
Bu derinlik farkları çok aşırı derecede hissedilmiyorsa tolere edilebilir. Bu çukurların sebebi ise özellikle kırsal alanda yaşıyorsanız başınıza gelir. Balata ile diskin arasına giren toz ve taş parçacıklarıdır. Bu durum gerçekleştiğinde de bir ıslık sesi duyabilirsiniz. Balataların en çok diskin orta kısmına basınç uygulaması nedeniyle diskin orta kısımları aşınırken uç kısımları tümsek kalabilir. Bu kısma da fatura denir. Burada kalan paslı yapılar da ıslık sesinin en temel sebebidir. Ben de arabamda bundan şüphelendiğim için buraya müdahale edeceğim. Kaliper civatasına rahatça ulaşabilmek için direksiyonumu çeviriyorum. Civatamı söküyorum. Civatayı çıkardıktan sonra bir tornavida veya anahtar yardımıyla bu aradan kastırarak kaliperimi kaldırıyorum. Bu işlem kolayca gerçekleşmiyorsa kaliper pistonunu bir parça geri iterek bu sıkışıklığı çözebiliriz. Bu şekilde gördüğünüz silindirik yapıyı çıktığı deliğe geri sokuyoruz. İşte böyle. Kaliper kayar pimli olduğu için yukarıdaki civatasını sökmeme artık gerek yok. Fren hortumunun kasma yapıp zarar görmesini istemediğimden dolayı bu şekilde kaliperimi yukarı bir yere sabitliyorum. Tekerlek dönerken disk de bu şekilde döner ve balatalar diski sıkıştırmaya hazır bekler. Frene bastığınızda bu şekilde sıkma yaparak diski durdurur. Balatanın bu uç kısımları diskin bu tümsek kalmış ve paslı uç kısımlarıyla temas edince o duymuş olduğunuz ıslık sesi çıkar. Bu değil tabii ki, orijinali bu. Şimdi balatalarımızı çıkaralım ve gerekli işlemleri yapalım. Zımparamız ile önce disk kenarlarındaki faturaları tıraşlayacağız. Başlamadan önce gözlüğünüzü ve maskenizi taktığınızdan emin olun. Diskin kenarındaki tüm fatura tümseğini düzgün şekilde zımpara ile gideremeyeceğimiz için elimizden sadece paslı yüzeyi temizlemek gelir. Bu yüzden bu noktadaki hileyi balata üzerinde yapacağız. Şimdi de balatamızı zımparalayalım. Balatanın kenarlarının faturaya değmediğinden emin olmak için köşelerindeki keskin kenarları biraz yumuşatacağım. Çiçek gibi. Şimdi de balatanın yüzeyindeki pürüzü biraz alalım. Disk ve balatalarınız yeni olduğu halde bu ıslık sesini duyuyorsanız bir süre birbirlerine alışmasını bekleyin ve sesin kesileceğini umut edin. Kesilmez ise tedarikçinizden değişim talep edin. Şimdi de balata yüzeyini yağ ve pisliklerden arındıralım. Adı her ne kadar balata spreyi olsa da balataya direkt olarak uygulamak doğru değildir. Balata demirinin üzerindeki boyayı kaldırıp korozyona neden olabiliriz. Bu yüzden beze sıkarak bezle balata yüzeyini temizliyoruz. Temizleme işlemini diskin üzerinde de uyguluyorum. Ön yüzeyi yaptıktan sonra arka yüzeyinde olduğunu unutmayalım.
Temizleme işleminden sonra sıra bu bebekleri yerine takmaya geldi. Yerine takmadan önce balataların kaliper üzerinde kaydığı yüzeylerin temiz olduğundan emin olalım. Bir tornavida yardımıyla kaba pisliği yerinden kazıyabilirsiniz. Varsa tel fırça yardımıyla da temizleyebilirsiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz bakır gres, balataların yüzey üzerinde rahatça kaymasına yardımcı olacaktır. Bakır gres kullanmamızın sebebi ise bakırın ısıya, aşınmaya, parçalanmaya karşı diğer grafit bazlı greslerden çok daha dayanıklı olmasıdır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta yağın diske bulaşmamasından emin olmaktır. Bu yüzden dıştan tarafa ufak bir miktar sürüyorum. Ardından balatalarımı takıyorum. Kaliperi oturtmadan önce kaliper pimlerinin de düzgün çalıştığından emin olmam gerekiyor. Kaliper pimler üzerinde rahatça kaymazsa uygunsuz frenlemelere ve balatanın birinin fazla aşınıp erken bitmesine neden olabilir. Burada pim içindeki yağı dış ortamdan muhafaza etmek için toz lastikleri bulunur. Bu lastiklerin de yanlış yağlama yüzünden aşınıp parçalanmasını önlemek için buraya uygun olan silikon gresinden kullanacağım. Pimimi bu şekilde yağlıyorum. Az önce zar zor çıkarttığım pimin şimdi ne kadar rahat hareket ettiğini görebilirsiniz. Üst kaliper pimimi de yağlıyorum ve kaliperimi yerine oturtuyorum. Eğer rahatça oturtamazsanız kaliper pistonunu biraz daha çıktığı yere geri itebilirsiniz. Civatamızı sıkarken gerekli kaynak bulunduktan sonra veya civata özelliklerine göre tork anahtarı ile sıkmak en doğrusu olacaktır. Benim elimde mevcut fakat elinizde olmasa da sıkabileceğinizi göstermek adına videoya eklemedim. Küçük bir civata olduğundan dolayı fazla zorlamadan tatlı bir şekilde sıkmanız kafi olacaktır. Lastiğimi taktıktan sonra bijonların boşluğunu alıp lastiği elimle tutarak hafifçe sıkıp bırakıyorum. İstesem de tam güçte sıkamayacağım çünkü lastik dönecektir. Lastiklerimi tam olarak sıkma işlemlerini aracı indirip yük tekerleğe bindikten sonra yapıyorum. Aynı işlemleri şimdi de diğer taraf için uygulayalım. Lastiği söküp emniyet için arabanın altına koyuyorum. Direksiyonu çevirip kaliperimi söküyorum. Balatalarımı çıkartıyorum. Balataları çiçek gibi yaptıktan sonra diski zımparalıyorum. Temizlik ve yağlama işlemlerimi yapıyorum. Balatalarımı ve kaliperimi takıyorum. Son dokunuşlar. Lastikler yere değdikten sonra bijonlarımı da sıkıyorum. Ve son bir işlemimiz daha kaldı. Arabayı çalıştırdıktan sonra hareket etmeden önce freni pompalıyorum. Çünkü kaliper pistonlarını geri ittiğimizden dolayı balata ile piston arasında bir boşluk oluştu. Frene bassak dahi pistonlar henüz balataya yapışmamış olduğu için fren tutmayacak. Ben arabamı denemeye çıkıyorum. Sizler de bu sırada sağ alttan abone olabilir, hatta çanı çalabilir, üstüne beni biraz daha şımartmak için videomu beğenebilirsiniz. Beğenmesen buraya kadar izlemezdin değil mi? Çekmemi istediğin başka bir video veya soracak soruların olursa da yorumlarda görüşebiliriz. Hoşça kal.